Merhaba arkadaşlar, Oya'nın Örgü Dünyası bu şekilde kolay mı kolay herkesin yapabileceği bir hırka çalışması yaptık. Şimdi arkadaşlar ben koton iple çalıştım. Siz bebek ipleriyle de çalışabilirsiniz. Bakın herhangi bir kol kesmesi yok. Dümdüz örüyoruz haroşa ve düz örgüden. Tığlamalarla hareket verdiğimiz bir çalışma. Beğendiyseniz hep birlikte başlayalım. Şimdiden kolay gelsin. Merhaba arkadaşlar. Şimdi hırkamıza başladık. Ben bir tarafının sayısını oluşturdum. Şimdi ipimiz şöyle herhangi bir markanın olur. Koton bir ip arkadaşlar. Pamuklu, gri kahve köpüğü arasında bir renk. Bu iplerimiz 50 gram oluyor. 4 numara şiş ile öreceğim. Ve şişimize 40 ilmek atıyoruz arkadaşlar. Yine çok kolay, herkesin yapabileceği. Bakın herhangi bir kol oyuntusu yapmadım. Burası dümdüz çıkıyor. Daha sonra kolumuzdan ilmek tutacağız. Sadece pat yerine 15 ilmek yapacağım. Bir de arkadaşlar burası yani pat yeri kasmasın diye arada sadece pat yerini git gel 3-4 sırada 3 diş, 3-4 dişte bir git gel yapacağım ki kasmasın diye. Yoksa şu düz örgüden dolayı bir kasma yapacaktı. Bakın çok, çok muntazam oldu burası. Onu da göstereceğim git gel yapmayı. Şimdi 40 ilmeğimizi attık. Haroşamızı öreceğiz arkadaşlar. Toplam 1, 2, 3, 4, 5, 6 diş öreceğim. Daha sonra pat yerini bir de arkadaşlar düğme deliğini spor bir hırka olacak bu. Bakın buralara düğme deliği yerlerini koydum. Çift düğme deliği koyacağım her iki tarafa. Yukarıdan koyacağım. Onu da söyleyeceğim arkadaşlar. Şimdi haroşa olarak 6 diş lastiğimizi örüp hazırlayalım. Aynı yönden olan örgü arkadaşlar. Ben bu yönden örüyorum. Arkadan da önden de bu şekilde bir lastiğimizi örelim. Şimdi lastiğimizi ördük. Birini soldan koyuyorsak birini sağ taraftan koyacağız arkadaşlar. Şimdi düz olarak örüp başa geliyorum. Bu şekilde.
Şimdi 15 tane pat yeri koyacağım. Haroşa olarak 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15 ilmeğimi koydum. Şimdi geri kalan ilmeklerimizin tamamını ters örgü örüyorum. Önden düz örgü. Şimdi arkadaşlar bir iki sıra bunu örelim pat yerini. Daha sonra git geli göstereceğim. Düğme deliğinde kaçıncı sırada koyacağım söyleyeceğim. Birkaç sıra bir dolanalım. Şimdi arkadaşlar düğme deliği koyduğum video yanlışlıkla silindiği için arkadaşlar şimdi şurayı tekrarlayayım ben size. Buradan burası 27 diş. Sağdan ve soldan iki tane düğme, iki ilmek örüyoruz. Bir doluyoruz. İkisini birlikte alıyoruz. 9 ilmek ör. Yine bir düğme deliği koy. Bunu 10 dişte bir tekrarlıyoruz. Toplam 8 tane düğme koydum arkadaşlar. Sağlı ve sollu. Bunu da unutmayalım. Evet arkadaşlar, şimdi birkaç sıra dolandım. Ve şurada gitgeli göstereceğim. Bilenler bilir zaten bunu arkadaşlar, kasmasın diye. Normal 15 ilmek haroşamı örüyorum. Bakın buraya gelmiyorum. Tekrar dönüyorum. Örüyorum. Ve tekrar yoluma devam edeceğim. 15 ilmek tekrar örüyorum. Bunu ara ara yapacağız.
Bakın bu 15.'yi de örüyorum. Burayı sıkı alalım arkadaşlar. Bu şekilde yoluma devam ediyorum. Şimdi bir tane örmüş oldum. Toplam ara ara 12 tane bu işlemi yapacağız. Ve şu düğme deliğini kaçıncı sırada yapacağız onu söyleyeyim. 2, 4, 6, 8, 10, 14, 16, 18, 20, 22, 24, 26, 27 diş ördükten sonra düğme deliklerini koyacağız arkadaşlar. Bu şekilde ilerletelim. Evet arkadaşlar, şimdi boyunu uzattık. Düğme deliklerimizi de tamamladık. Şimdi bu yakayı oyacağız. İlk etapta buradaki haroşa 15 ilmeğimizi keselim. Ben burada tığ yardımıyla daha kolay yapıyorum arkadaşlar. Şu şekilde 15 ilmeğimi kesiyorum. Şurada katını aldık. Şimdi şunu da alıyorum ve yoluma devam edeceğim. Tekrar başa örüyorum. Şimdi 3 ilmek keseceğim buradan.
1, 2, 3 tane. Tekrar yoluma devam ediyorum. 2 tane ilmek keseceğim. Biraz katı açılan bir ip arkadaşlar bu. Elimde vardı benim. Bu modeli bebek ipleriyle de çalışabilirsiniz. Ben koton bir iple çalıştım. Şimdi iki ilmeğimi de kestim. Şimdi arkadaşlar tekrar başa örüyorum. 1 1 diye de keseceğim. Omzumuzda 18 ilmeğimiz kalacak. 18 ilmek kalınca bakın şu şekilde 1 1 keseceğim. 18 ilmek kalacak. Bir gidip bir geleceğim tekrar başa ve omzunu kesmeyeceğim. Daha sonra arkasıyla birleştireceğim arkadaşlar. Burayı bu şekilde 18 ilmek kalıncaya kadar bir hazırlayalım. Şimdi omzumuzu da bitirdik. 18 ilmeğimiz kaldı ve şişte bekliyor ilmeklerimiz. Arkası için arkadaşlar şimdi bu hırkamızda kol kesintisi olmadığı için 65 ilmek başlıyoruz. Çünkü bunlar bakın bu pat yerleri böyle üst üste binecek. Ona göre hesap yapıyoruz. 65 ilmek başlıyoruz. Yine 2, 4, 6 diş haroşamızı örüyoruz. Düz örgümüzü örüyoruz. Bakın şurada bir parmak kala bir arka oyuntusu yapacağız. Şimdi ben hazırladım. Bakın şu şekilde, yani çok kolay arkadaşlar. Yani düz örgü örüyoruz sadece. Şimdi 65 ilmeğimizin 29 tanesini bir örelim. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28 ve 29. Şimdi bir de 29 buradan sayalım. 2, 4, 6, 8, 10, 12, 18, 20, 22, 24, 26, 28, 29, 2, 4, 6, 7. Şimdi 28 yapalım arkadaşlar. Şu omuzda 28 bırakalım. 28 de buradan. 9 ilmek bu arkadan kesiyorum. 1, 2, 3, 4, 5, Şimdi şurayı bir sayalım. 27 bununla 28. Şimdi başa gidiyorum. Düz örgü olarak. Dönüyorum. Ters örgümü örüyorum.
Dönüyorum. Şimdi 5 tane keseceğim. 1, 2, 3, 4 ve 5. Tekrar düz örgümü örüyorum. Tekrar dönüp ters örgümü örüyorum. Şimdi tekrar bir 4 tane daha ilmek keseceğim. Bir sayalım. Omzumuzda 18 ilmek kalacak. 2, 4, 6, 8, 10, 12, 14, 16. Bir 5 tane daha, yani 4 kestik. Yani 5 5 kesmiş oluyoruz arkadaşlar. Şimdi sayalım tekrar. 2, 4, 6, 8, 10, 12, 14, 16, 17. Bununla 18. Şimdi arkadaşlar kesim işlemimiz bitti. Şimdi omzunu birleştireceğiz. Yani önde 18 ilmeğimiz vardı. Şimdi arkadaki omzumuzda da tekrar 18 ilmeğimiz kaldı. Yine bir tığ yardımı alacağım. Bakın şöyle yönlerini şaşırmadan arkadaşlar. Şöyle bakın şişlerimizi. Bunu ben daha önceki videolarımda da işte şapkalarda falan da kullanıyorum bu sistemi arkadaşlar. İpimi alıyorum. Bakın bir bundan bir bundan alıyorum ve kesiyorum. Bakın bir ondan bir bundan bırakmadan kesiyorum. Şimdi bunu bu şekilde tamamlayalım. Arkadaki yakada 5 5 5 oymuştuk. Bu tarafında da aynısını yapalım. Diğer tarafınızı da bu şekilde tığla birleştirelim. Daha sonra kollarına geçiyoruz arkadaşlar. Bunları bir hazırlayalım.